Şöyle 1 kilo 100 gram. Burası böyle 170 lira. 1 kilo 100 gram. Var mı isteyen mercan?
Yaz.
Evet, 170 geldi. İki yerden geldi de.
75.
175. 180. Evet, 180. Var mı arttıran?
190.
190. Evet, 190. Var mı arttıran? 190 ver abi. Salih bunların karşılığında en başta kampanya, en başta Salih. En başta.
Gördüm, aşağıdayım baş.
Evet, 950 gram turna. <clears throat> Bu böyle 150 lira. Var mı isteyen?
Yaz abi.
İki yerden.
60.
160, 170, 180, 190, 190 var mı artıran?
80. Nergis.
Evet, 1 kilo burada tavuğumuz var. Burası böyle 170 lira. Var mı isteyen? 1 kilo tavuk. 170. En güzel balık. Abi onu bilmek.
Yaz.
Alacağım. Evet, var mı artıran? Evet. Burası da 1 kilo. Burası böyle 160 lira. Var mı isteyen? 160. Evet, 160 geldi. Var mı artıran? 160.
170.
170. Var mı artıran? 175. 175 var mı artıran?
180.
180. Evet, 180 var mı artıran? 180.
Evet. Burası da böyle bir kilo.
Kimdedir bu?
Burası da 170. Var mı isteyen? 170 geldi. Var mı artıran? Bir kilo tavuk 170. Evet. Burası da böyle bir kilo. Burası da 170. Var mı isteyen? Bir kilo tavuk 170 lira. Evet, var mı isteyen? Burası 750 gram. Burası böyle 120 lira. Var mı isteyen? 120 geldi. Var mı artıran? 120. Evet, burası 950 gram. Burası böyle 100 lira. Var mı isteyen? 100 geldi. Var mı artıran? 100.
110.
110. 115. 115.
120.
120. 120. Aleykümselam. Var mı artıran? 120. 120. Ver.
120'yi gönder abi. Al 120 abi.
Evet. Burası böyle bir kilo. İstavrit. Burası böyle 80 lira. Var mı isteyen?
Buyur abi.
85. Var mı artıran 85?
Teşekkür ederim. Rica ederim.
85. Evet. Burası da bir kilo. Burası da 80. Var mı isteyen?
Kimde o?
Evet, 80 lira var mı isteyen? Evet. Evet, istavrit. 80 geldi, var mı artıran? Burası böyle bir kilo 200 gram. <clears throat> Burada, burada.
Karışık.
Ben alayım. Rıza'yı al. Ver 20 lira.
Kaçtı o? 20 mi?
Evet. Ver 20 lira. Evet, 1 kilo 200 gram. 5 kilo. Karışık. Burası böyle 180 lira, var mı isteyen? 1 kilo 200 gram. 180. Var mı isteyen?
Tamam sen. Gel.
150 lira dedik, var mı isteyen? Ver bana. Şu kopesleri alayım mı oradan? Evet. Haberin olsun. Evet, kopes. Burası böyle 70 lira, var mı isteyen? 1 kilo kopes. 70.
He? Alın Mehmet abi. 50 lira yazdım onlara da alın. Ne yapıyorum abi ya? Evet. 700 gram Adabeyi. Burası böyle 80 lira. Var mı isteyen? 80. Evet. Burası böyle 1 kilo. Burası böyle 200 lira. Var mı isteyen? 200 geldi.
10 yaz.
210 iki yerde. 250.
60 yaz.
260. 300. Var mı arttıran 300?
Afiyet olsun.
300. Evet, burası böyle 1 kilo, 1 kilo 50 gram. Burası böyle 350 lira. Var mı isteyen?
Yaz.
350 geldi. Var mı artıran? 350. Evet, burası böyle 1 kilo. Burası 250 lira. Var mı isteyen? 250.
Yaz onu.
Evet, 750 gram çupra. Burası böyle 200 lira.
Yaz onu.
200 geldi. Var mı artıran? 210.
250.
250. Var mı artıran 250? 250. Evet, 450 gram. Bu böyle 150 lira. Var mı isteyen?
Yaz abi.
İki yerden.
60.
200.
210.
210. 250.
60.
260. 300.
10.
310. 350.
60.
360. 400. Var mı artıran? 400. 400.
Kime ki bu?
Evet, 1 kilo 300 gram. Burası böyle 200 lira. Var mı isteyen 200?
Yes.
Evet, 200 geldi. Var mı artıran? 200. 200.
Söylerim, söylerim. Hadi görüşürüz.
Sabri'ninki bitti değil mi Salih?
O ikisi kaldı.
Tamam, onlar var.
Bir de o
Evet. Burada 1 kilo istavrit var. Burası böyle 80 lira. Var mı isteyen? 80. Yok yok abi, satılacak onlar geri, satılacak. 80. Abi 80 geldi, var mı artıran? 80. Ver abi.
Kimde o?
Arkadaşlar beyefendi. 1 kilo 400 gram. Burası böyle 100 lira. 1 kilo 400 gram. 100 lira. Var mı isteyen?
80 kimindi bu?
Evet. Yanındaki beyefendinin. 100 lira burası. Var mı isteyen? 100. Var mı artıran? 100 lira.
Evet. 400 gram. Burası böyle 150 lira. 150 geldi, var mı isteyen? 100. Tamam sen 100 al abi. 150 var mı arttıran? Ver.
Tabii.
150 Soner Bey. Evet, 1 kilo 100 gram. Burası böyle 300 lira.
Yaz abi.
Poşet buranın. Evet, burası böyle 1 kilo 100 gram 300 lira.
Yaz abi.
Çupra.
Yaz abi.
Evet, 300 geldi. Var mı arttıran? 300. Var mı arttıran? Verin. Evet, dülger. 600 gram. Burası böyle 120 lira. 600 gram dülger. Evet, 120 var mı isteyen? 100 lira. Evet, 100 geldi. Var mı arttıran? 100.
Ona gel. Bu tava ne zaman sıra geliyor?
Şimdi abi, şimdi hemen geliyor. Şöyle bitti mi geliyor? Ahmet'in o. Arka tarafında. Evet. Bu mırmırlar 1 kilo. Burası böyle 100 lira. Var mı isteyen? 100. 100 geldi. Var mı arttıran? 100. Ver. Evet.
Balık almaya geldik.
900 gram. Burası 900 gram. Burası da 100 lira.
110.
110. Var mı arttıran?
100 lira. Tamam.
Evet. İki tane tavuğumuz var. 400 gram. Burası böyle 80 lira.
Tavuk mu abi?
Tavuk. 80 geldi. Var mı arttıran? 80.
Bu kimindir? Mercan.
İbrahim abi. Evet. Burası böyle 550 gram. Lokum 50 lira.
80 lira.
Var mı isteyen? 50.
Tavuklar da
Abi burada bir kilo daha tavuğumuz var. Burası böyle 170 lira. 170 geldi. Var mı arttıran?
Tavuk.
300 yaz.
Tavuk.
Evet, Soner Bey bu da 170 lira.
Al abi. Bizim işimiz tamam abi.
Evet, sıra geldi kasaya. Evet, burası böyle 150 lira.
Soner'in değil mi?
Abi Soner'in bunlar. 150. Var mı isteyen? Evet, 150 geldi. Var mı arttıran? Bunlar 150 doldu. Evet, bu da 150 lira. Kasası 150 lira. Gopes var, mercan var, melina var.
Başkan görüşürüz.
Abi sağ olun, ayağına sağlık, sağ olasın, görüşürüz. Evet, var mı isteyen? 150.
Bir torba daha al oradan.
Evet, bu da 150.
Evet. Evet. 150 lira var mı isteyen? 120 lira. Kasası 120 lira. Vereyim gitsin.
Zaten yanlış yerden gidiyorsun.
Evet, var mı isteyen?
Öbür daha al, onlar da soruyor be.
80 lira bunlar.
Şu 100 lira.
Al al abla, 100 lira al.
Hadi ya.
Doldur.
Ver ya.
Doldur.
Yanındakini de bana. Bir kilo sadanak yapalım.
Hangisini abi? Şu mu? Evet. Al abi sen de 100 lira. Yaz.
Geç Ali açıver.
Evet. 100 mü bunlar? 100 100. Sırayla doldurun. Var mı isteyen? Bunlar da 80'er lira.
O adam iyi kaç para?
100 lira abi.
Bir poşet açalım bana.
Yapma, o kadar vurma. Vallahi çok vurdun.
Çorba yapar.
80 dedi ya, aşırı 80 dedi.
80 mi?
Bir poşet
80 lira işte sen.
Al abi be.
Çorba yapayım kesin.
Şunu ayrı bir koysan Ali.
Kaça verdin dayı para abi?
50 lira değil mi abi?
Tamam. Bileyim yani de oğlum yazacağım ben.
Bir poşet açsana bana Tamer abi.
Al sen şu parayı.
Parmaklarını
Sorun değil ya. Helal olsun.
açacağım. Anladın mı? Suyunu kestirecek.
Evet, var mı balık isteyen?
İçeri de set onun yanında.
Abi 100 lira inan olsun var ya, tavuğun kilosu 140 lira. Burada 4 kilo balık var.
Evet, bu arabayı doluyor muydu?
Evet.
Oldu.
Kime bu?
Ver abi.
Abinin o.
Abinin 50 lira verdi parası.
O ne balığı? O yok.
Bu lokum.
Lokum mu?
Ha?
Ne lokum mu?
Hadi.
Alırsak abi. Orijinal adı ne?
Evet, var mı balık isteyen?
Onun orijinali ne abi?
Evet, balık asmak isme verebiliriz.
Adı lokum.
Öyle mi orijinal ismi? Asıl
Kelle abi.
Eti de lokum gibi böyle yumuşak.
birçok ismi var ya yöreye göre.
Çok tabii.